Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Terazi Burcu. Eğer şu an videoma geldiysen sevgili Terazi Burcu, öncelikle niyet etmeni bekliyorum senden. Niyetiniz niyetim olsun diyerek efendim 15 Aralık haftası için ben kapattım fincanı ve siz değerli Terazi Burcu için güneşi, ayı ya da yükselen burcu terazi olan değerli arkadaşım için çevireceğim ve yorumlamaya başlayacağım. İnşallah dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir. Her gün horoskop Astroloji Kahvem kanalındasınız. Maddi ve manevi destek olan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer ruhunuza dokunursam beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, videolarımı unutmayın. Etkileşim için bu gerekli. Ayrıca hype'lemeyi unutmayın. Keşfete düşmemi sağlayacaksınız. Sizlerin değerli destekleri sayesinde aslında bu platformda, bu algoritmada görünür olma şansını elde etmiş olacağım sevgili terazi. Evet. Evden çalışmaya karar mı vereceksiniz ya da bu kişi eşiniz mi, evladınız mı, anneniz, babanız, yani birisi evden çalışma kararı alacak ya da böyle bir iş bulma şansını yakalayacak. Böyle bir düşüncesi var çünkü olur mu olmaz mı araştırması içerisine girmiş ama bu evde çalışma sistemine bu hafta başlıyor. Yollarınız var. 3 tane yolunuz var. Üçü de açık. Kısa kısa yollarınız var. Mülk almak da size avantaj sağlayabilir. Sevgili Terazi Burcu, böyle bir düşünceniz varsa avantajlı durumda olacaksınız. Alacağınız evden de çok kar elde edeceksiniz ilerleyen zamanlarda. Şimdi bir dava süreci içerisinde misiniz ya da dava açmayı mı düşünüyorsunuz? Bir aile ile ilgili bir paylaşımla ilgili aslında aklınızda. Dava açsam mı, mahkemeye gitsem mi, hakkımı nasıl alırım gibi böyle bir düşünce içerisindeyseniz bu hafta böyle bir dava açma, mahkemeye başvurma süreci başlayabilir ve hak ettiğinizi alıyorsunuz. Bir mal mülk paylaşımı ya da bir para paylaşımı gerçekleşiyor. Çünkü hak etmişsiniz. Belki daha öncesinde bir paylaşım oldu, sizin yeni haberiniz oldu ya da az aldığınızı, eksik aldığınızı düşündüğünüz için tekrar bir hak arama mücadelesine başlıyorsunuz. Bunun kararını alıyorsunuz. Zaten belirsiz bir aile, bir yuva var falınızda. Bu belirsiz aile meselesi neyse artık herkes eteğindeki taşları döküyor bu hafta. Bu belirsizlik de aslında kalkıyor ve huzura ereceksiniz. Özellikle uykularınız mı kaçıyor sevgili Terazi Burcu? Bu ailede yaşanan gerilim, ailede konuşulan maddi konular, paylaşımlar, Bir hayal kırıklığı yaşanmış. Aslında bu da uykularınızı kaçırıyor. Beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz davranışlar sergilenmiş. Şimdi ilişkiniz var mı sevgili Terazi burcu? Şimdi ilişkinize ile kariyeriniz, işiniz, gücünüzle arada kalmış gibisin. Ya işiniz bu işi yapmanızı istemiyor ya da bu sektörde olmanızı istemiyor ya da aileniz bu işi yapmanızı istemiyor. Eğer evli değilseniz ya da partneriniz yoksa böyle arada kalmış gibisiniz. Araftasınız aslında. Merak etmeyin. İşinizi, mesleğinizi, eşinize ya da ailenize, sevdiklerinize kabul ettireceksiniz. Onlar da artık arkanızda duracaklar. Sizi alkışlıyorlar hatta. Kariyerinizle ilgili güzel gelişmeler var. Çünkü iyi ki de bu mesleğe başlamışım dediğin noktadasın. İyi ki çevremdeki hiç kimseyi dinlememişim, kendi kararımı almışım dediğin noktadasın. Trafik çok yoğun, çok hızlı bir araç mı kullanıyorsunuz ya da hız yapmayı mı seviyorsunuz? Trafikte bu hafta lütfen dikkatli olun sevgili Terazi burcu. Eğer şu an hayatınızda biri var ve evlilik düşünceniz varsa ailem ne der dediğiniz noktadaysanız da bu evlilik aileniz tarafından kabul ediliyor. Onay geliyor sizin için. Hem de çok şaşıracaksınız. Anneniz ya da babanız ya da kardeşleriniz karşı çıkar dediğiniz bu partnerinize hiç karşı çıkmayacaklar. Hatta bu evlilikte sizin yanınızda olabilirler, sizi destekleyebilirler. Bir iş görüşmesi gerçekleşebilir. İstediğin, beklediğin bir iş var gibi ama buradan bir çağrı mı, bir haber mi bekliyorsun? Görüşmeye mi çağrılmak istiyorsun? Başvurunun sonuçlanmasını mı bekliyorsun? Bu iş görüşmesi bakın konuşulacak karşılıklı ve sizi çağırma kararı alınabilir bu hafta. Köprünün üstündesin sevgili Terazi burcu. Dengeni buluyorsun artık. Ne yapman gerektiğini de çok iyi biliyorsun ve kendi yolunu seçiyorsun. Bir başkasının yönlendirdiği yolu değil de kendi yolunu seçme kararı alıyorsun. Kendi kararın bu. Başkalarının etkisinde bu kararı alırken kalmıyorsun. Bir taşınma söz konusu olabilir. Sevgili Terazi burcu, aniden aslında bu gerçekleşiyor. Belki şu an kiracıysanız bir ev sahibiyle böyle bir Çatışma ya da böyle bir tartışma yaşanabilir. Her şey aniden olacak aslında ve birdenbire o evden çıkma kararı alacaksınız ama bu karar aslında sizin için çok hayırlı olacak. İyi ki de bu kişi beni evinden çıkarmış diyeceksin. Çünkü taşınacağınız yer, muhit sizin için ev daha huzurlu, daha böyle nefes alacağınız, komşularınızın daha iyi olduğu bir yer. Orada kısmetiniz, şansınız da açılıyor. Eğer şu an ilişkiniz var mı? İlişkiniz varsa sevgili Terazi burcu, bu ilişkide şu an inişler ve çıkışlar, problemler yaşıyor musunuz? Orta noktayı bulacaksınız. Merak etmeyin. Bu evliliğinizle ilgili arkadaşlarınızla mı problem yaşıyorsunuz? Ailenizle mi problem yaşıyorsunuz? Böyle bitirme noktasına gelmiş gibisiniz. Dış etkenler çok fazla bu evlilik üzerinde. O yüzden zaten sorunlar yaşanıyor. Ama merak etmeyin. Rahatlayacaksınız. Orta yolu buluyorsunuz. İletişim kuruyorsunuz eşinizle. Herkes ne istediğini aslında söylüyor karşılıklı olarak. Uzun süredir bu konuya takılmış gibisiniz ama eşiniz de sizi anlayacak. Belki çok çalışıyorsunuz, belki çocuklarınız var, zaman ayıramıyorsunuz. Belki farklı şehirlerdesiniz ya da farklı bir ülkedesiniz. Görüşemiyor da olabilirsiniz eşinizle farklı neden. Ama bu hafta bir görüşme ve konuşma, tatlıya bağlama noktasındasın sevgili Terazi burcu. Sosyal çevreniz tarafından gerçekten çok destekleniyorsunuz. Biri sizi düşünüyor. Küs olduğunuz bir arkadaşınız sevgili Terazi burcu sizinle barışmak için geliyor. Yola çıkmış bu arkadaşınız. Ve bu arkadaşınız size hem maddi hem de manevi anlamda destek olabilir. Sınır koyman gereken kişiler var çevrende. Bu komşuların mı, akrabaların mı, iş arkadaşların mı, seni rahatsız eden bazı insanlar var ama hiç dur dememişsin. Ya da kırmamak için onları konuşmamışsın. Ama bu hafta sınır koyuyorsun ve hayır diyorsun bu kişilere. Ve bundan sonra da aslında rahat nefes alıyorsun. Sınır koyduğun zaman rahat nefes alıyorsun.
Hayallerim var sevgili Terazi burcu. Hayallerini koruyorsun, merak etme. Ama gerçeklerden de kopmuyorsun. Çünkü gerçekler bu hafta yüzeye çıkıyor ve gerçeklerle güçleniyorsun. Ayrılık acısı yaşanmış gibi sevgili Terazi burcu. Bu ayrılık acısını hafifletecek kişiler sevdiklerinin yanında, merak etme. Yalnız bırakmıyorlar. Yaralarını sarıyorlar senin. Aklındaki kişiyle ilgili de ya aynı ilişkiyi ya da aynı acıları yaşarım dediğin noktadasın. Bir adım atamıyorsunuz karşılıklı. Her iki kişinizin de geçmiş ilişkileri benzer gibi. Ama merak etmeyin, birbirinizin yaralarını saracaksınız eğer adım atarsanız birbirinize. Tanısı konmamış bir hastalık yaşayan, tedaviye başlamış bir kişi var mı ailede? Bu belirsizlik de bitecek. Artık tanısı konuyor. Kandırıldığını mı düşünüyorsun sevgili Terazi burcu? Kim tarafından kandırıldığını düşünüyorsun? Kötü niyetli birisi var burada. Maske takmış. Bu kişiyle yüzleşeceksin. Artık hiçbir şey saklayamıyor sizden. 3 rakamı çıkmış. 3 gün sonra çok güzel gelişmeler yaşanabilir hayatında sevgili Terazi. Ailedeki bir beyefendiyle ilgili çok güzel gelişmeler var. Çok güzel bir haber alıyor bu ailedeki bir beyefendinin bir sıkıntısı var. Ve bu sıkıntısı bu haberle gideriliyor. Bir sertifika ya da bir diploma ama almak istiyorsunuz, alamayacağınızı ya da bu sınavı geçemeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Bu sınavı inşallah aşacaksınız. Çünkü çok çalışmışsınız sevgili Terazi burcu. Ve bu gücü kendinizde bulacaksınız. Güzel de bir puan alma şansınız var gibi. Ailedeki bir hanımefendiyle ilgili bir haber var ama güzel bir haber. Bu haber sizi çok mutlu edecek. Alacağınız A harfi çıkmış isminde ya da soy isminde bu hanımefendinin alacağınız haber sizi havalara uçuruyor.
İletişim ağınız gerçekten çok güçlü bu hafta. Çok fazla kişiyle görüşüyorsunuz sevgili Terazi burcu. Aramayan kişiler bile sizi arayabilir bu hafta. Elinizden telefon düşmüyor gibi. Annenizin sağlığı ile ilgili güzel bir haber alıyorsunuz sevgili Terazi burcu. Hatta kendi ağzından alacaksınız bu haberi. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için sağ olun, var olun. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın sevgili dostlarım. Dilerseniz katıl üyesi olarak, dilerseniz süper teşekkür olarak da destek olabilirsiniz kanalıma. Tek soru danışmanlığı da alabilirsiniz süper teşekkür olarak. Evet. Tılsım dokuzlusu kartı. Emeklerin karşılığını alma zamanı gelmiş diyor aslında bu kart. Kendine gerçekten çok güveniyorsun. Ve kendi emeğinle aslında elde ettiğin şeylerden de gurur duyacağın bir dönemdesin. Hak ettiğini alma zamanı gelmiş aslında. Çok sabretmişsin sevgili Terazi burcu bu konuyla ilgili, emek verdiğin konuyla ilgili. Belki bir iş, bir başarı, bir terfi, bir prim, bir teklif. Belki beklenen bir ödemenin gelmesi de maddi anlamda bir rahatlama da olabilir. Belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Kendi ayakları üzerinize durmak istiyorsunuz. Bu kart durabilirsiniz. Çünkü ayaklarınız yere sağlam basacak diyor. Aşk hayatınızda da yeni bir ilişki, yalnızsanız eğer yeni bir ilişki sizi yükseltecek. Ve kendinizi çok değerli hissedeceksiniz bu yeni aşkla. Şimdi nefes alın ve kendinizi kutlayın lütfen sevgili Terazi burcu. Verdiğin emekler artık sana geri dönüyor. Ve bir kutlama yapacaksınız. Teşekkür ediyorum efendim. Dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim. Aralık ayına ait videolarımda kanalımda oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Sevdiklerinize benden bahsedin. Daha çok kişinin ruhuna sizlerin sayesinde dokunalım değerli dostlarım. Sağ olun, var olun. Enerjinize sahip çıkın. Ben her hafta burada olacağım. Sizleri bekliyor olacağım. Hoşça kalın.